Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize iyi günler diliyorum. Bu videomda yine tığ işi bir çalışmayla buradayım. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup desteklerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Ayrıca abone ol düğmesinin yanındaki bildirim zilini aktifleştirirseniz yaptığım videolardan anında haberdar olursunuz. Alize'nin Diva ipini ve buna uygun olarak 2 numara tığ kullandım. Yapımı yine son derece kolay bir model arkadaşlar. Hemen yapımına geçiyorum. Zincir çekerek başlıyorum modelimin yapımına. Bunu yapacak olduğunuz işin büyüklüğüne göre zincirimizi çekiyoruz. Sonrasında fazlasını çekip arkadaşlar kalan zinciri kesebilirsiniz. Ben şimdi model anlatımım için gerekli olduğu kadar çekiyorum. Biraz da fazlasını çekip şöyle benim için yeterli. Hemen başlıyorum arkadaşlar. Tığımın ucunu doluyorum. Şu ikinciden batarak 3 ilmeği birlikte çıkarıp çakma trabzan yapıyorum. Tekrar dolayıp batıyorum. Sıradakine bu şekilde üçünü birlikte çıkararak çakma trabzan yapıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Birinci sıramız böyle ilerleyecek arkadaşlar. Yarım trabzanlarımı tamamladım. 31 tane yarım trabzan yaptım. Şimdi 1, 2, 3, 4. 4 tane zincir çekip örgümü çeviriyorum. 1, 2 defa tığımın başını doladım. Hemen ilk sıradaki kendi dibindeki deliğe batarak 1, 2, 3'te çıkarıyorum. Tekrar 2 defa doluyorum ve yanındakine batıyorum. 1, 2, 3'te çıkarıyorum. 2 oldu. Tekrar 2 defa dolayıp yanındakine batıyorum. 1, 2, 3'te çıkarıyorum. Zincirimiz hariç 3 tane trabzan yaptık. Tığımın başını doluyorum. Şu ilk trabzanla ikinci trabzanın arasına batıyorum ve buradan şöyle ipimi uzatıyorum. 1.
2, 3, 4 ve 5. 5 defa batarak fıstığımı oluşturdum. Şu sıradaki sık iğne tepesi var, bakın hemen ilkine batıyorum, ilmeği çıkarıyorum ve ipimi bu çıkardığım ilmeğin ve çektiğim iplerin hepsinin içinden geçiriyorum. Bu tarafa çıkarıyorum. Şimdi ipimiz aşağıda. Hemen sıradaki delikten tığımı batıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum ve şu ikisini birlikte kapatıyorum. Tekrar 1, 2 zincir çekiyorum. Sıradaki deliğe batıp 1, 2, 3 de çıkarıyorum. Aynı şekilde 2 tane daha yapıyorum buraya. 2 defa doluyorum ve 3 de çıkarıyorum. Bir tane de burada bakın zincirimiz var. Şimdi yine tığımın başını doluyorum. Şu bir zincirle ilk yaptığımız trabzanın arasından batarak yine 1, 2, 3, 4 ve 5 tane ilmek çıkarıyorum. Hemen sıradaki deliğe batıyorum, bir ilmek çıkarıyorum. Bu ilmeğin içinden ve topladığım ilmeklerin içinden tığımı yukarıya doğru ipimi çekiyorum. Ve hemen sıradaki deliğe batarak 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum ve ikisini birlikte kapatıyorum. Tekrar 2 defa doluyorum. Sıradaki deliğe batarak 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Şöyle 2 ve 3. 3 tane ikili trabzanımı yaptıktan sonra aynı şekilde tığımın ucunu dolayıp şu zincirle ilk trabzanın arasına batarak 5 tane buradan topluyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Hemen sıradakine batıp bir ilmek çıkarıyorum ve hepsini birlikte topluyorum. İpimiz aşağıda. Sıradakine batıp 1, 2, 3 zincir çıkarıyorum.
Ve topluyorum. Bu sıramız bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Yine sıradakine 3 tane trabzan yapıp örneğimizi yaparak ben şimdi bunu sıra sonuna kadar devam ediyorum. Sıra sonuna kadar gösterdiğim gibi devam ettim. En son burada yine zincirlerimi yukarıya doğru 3 tane örüp bağlantımı yaptıktan sonra burada şimdi 1, 2 tane zincir çekiyorum. Örgümü çeviriyorum. Hemen kendi dibine batarak tığımın başını doluyorum ve kendi dibine batarak yine yarım trabzan yapıyorum. Üçünü birlikte çıkarıyorum. Tekrar tığımın başını doluyorum. Sıradaki ilmek var, bakın bunun içine batıyorum. Yine yarım trabzan. Doluyorum. Sıradakine batıyorum. Doluyorum. Yine sıradakine batıyorum. Yine sıradakine batıyorum. Bakın bu ortaya geldiğimiz zaman hemen tekrar tığımı doladım ve buradaki boşluğa batıyorum. Yine üçünü birlikte çıkarıyorum. Tekrar tığımın başını doluyorum. Sıradaki deliğe batıyorum. Doluyorum. Hiçbir yeri atlamadan sık iğne tepelerini buradaki batarak devam ediyoruz. Bakın en son <clears throat> buna battıktan sonra doluyorum ve buradaki boşluğa batıyorum. Sadece burada boşluğa batıyoruz. Diğerleri hep böyle trabzan tepesine. Bu sıramızı da bu şekilde başa kadar tamamlayalım. Sıra sonuna kadar devam ettim. Şimdi bakın tam burada sıra sonundayız. Hemen yine doluyorum tığımın başını ve son defa buradaki zincirlerimiz var. Onun tepesine batıyorum ve hepsini birlikte kapatıyorum. Bu şekilde örgümüzün ilk sırasını, ilk örneğimizi yaptık. Şimdi 1, 2, 3, 4 defa zincir çekiyorum ve yine örgümü çeviriyorum. Tığımın başını 1, 2 defa doluyorum. Hemen kendi dibine batarak 1, 2, 3 de çıkarıyorum. Tekrar 2 defa doluyorum. Yine kendi dibine batıyorum. Yanındaki sıradakine batıyorum ve 3'te çıkarıyorum. Bir tane daha 1, 2, 3'te çıkarıyorum. Bakın ilk başta yaptığımız işlemin aynısını yaptık şimdi.
Tığımın başını doluyorum. Bu zincirli trabzanlarımızın arasından batarak yine 5 tane ilmek çıkarıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 ilmeğimi çıkardım. Az önceki sırada yaptığımız gibi arkadaşlar hemen sıradakine bakın batıyorum. Bir ilmek çıkarıyorum ve hepsini birlikte yukarıya doğru topluyorum. Bu şekilde topladıktan sonra hemen sıradakine batıp 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Daha sonra kapatıyorum örneğimi. Bakın bu zincirimiz de yine bunun üstüne denk geldi. Bu şekilde örneğimiz çıktı aslında. Ben bir tane daha yapıp bırakıyorum. Sonrasında biraz daha devam ettirip örneğin nasıl durduğunu göstermek adına tekrar geliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi son derece kolay ve güzel bir model. Şöyle bakın, bir tane zincirimiz, yine 3 tane trabzanımı yaptım. Hemen dönüyorum ve 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 defa topluyorum ilmeğimi. Sıradakine batıyorum. Hepsini bir defada çıkarıyorum. Ve tekrar sıradakine batıyorum. 1, 2, 3 zincir ve kapatıyorum. Bu şekilde arkadaşlar örneğimiz devam ediyor. Ben hemen birkaç sıra daha örnek yapıp geliyorum. Kamera arkasında 3 sıra yaptım arkadaşlar. Bakın bu şekilde modelimizin son hali. Son derece kolay ve güzel bir model. Çanta, yelek, atkı, şal, her şey olur arkadaşlar bence. Yapımı kolay, duruşu güzel. Arkası da yine aynı şekilde. Böylece bir videomun daha sonuna geldim. Yeni bir videoda, modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın.